Herkese kocaman bir merhaba. Bugün film günü ilan ediyorum ve bizim gibi aşırı film izleyenler ve artık film bulamayanlar için muhteşem film önerilerim var. Sadece film değil, belgesel de önereceğim. Özellikle biz son dönem artık Anıl'la YouTube'dan, işte Google üzerinden aratmaya başladık. Film bulmak o kadar zorlaştı ki gerçekten hepsini izlemişiz. Ve arada sizin de kaçırdığınızı düşündüğüm mükemmel önerilerim. Hazırsanız hiç lafı uzatmayacağım. İlk önerimle başlıyoruz. Bütün bu önereceğim belgesel ve filmler arasında ilk izlemenizi istediğim ve benim bir numaram olan Dogman'le başlıyorum.
Dogman. Çocukluğunda şiddet yanlısı babası tarafından istismara uğrayan ve acımasızca köpeklere atılan Douglas'ın hikayesini anlatan Dogman, yönetmenin şimdiye kadarki en karanlık filmi olarak görülüyor. Kendi yolunu bulmaya çalışan, bu uğurda toplumsal kuralları ve cinsiyet sınırlamalarını da esneterek köpek sevgisinde aşırıya kaçan Douglas'ın hikayesi bu. 2023 yapımı, 2018 yapımı Dogman'le karıştırmayın. IMDb puanı 6.8 ama bence kesinlikle 8 üstü olmalı. Lucy, Leon, Angela, 96 Saat gibi efsanevi filmlerin yönetmeni Luc Besson filmi.
İkinci önerim Amerikan 2018 yapımı bir gerilim filmi olan Searching.
Kaybolan kızını bulmak için bilgisayar üzerinden araştırmaya başlayan bir babanın yaşadıklarını konu ediyor. David'in 16 yaşındaki kızı kaybolunca yerel soruşturma açılıp davaya dedektif atanmıştır. Dedektiflerin araştırmaya başlamasından 37 saat sonra David kimsenin bakmadığı bir yeri araştırmaya karar verir. Bütün sırların saklandığı yer kızının bilgisayarıdır. Kızının bilgisayarını kurcalayan çaresiz baba, kızının kişisel dünyasına da giriş yapar. Bilmediği sırlarla karşılaşan adam tamamen yok olmadan önce kızını bulmak için onu geride bıraktığı dijital ipuçlarını takip etmelidir. IMDb puanı 7.6.
Üçüncü önerim Anyone But You olacak.
Muhteşem bir ilk buluşmanın ardından Bee ve Ben arasındaki çekim yerini kocaman bir soğukluğa bırakır. Ta ki kendilerini Avustralya'daki bir düğünde beklenmedik bir şekilde yeniden bir araya gelmiş halde bulana kadar. Olaylar birbirini kovalar ve ikili çiftmiş gibi davranmak zorunda kalır. İşte o andan itibaren de artık her şey olabilir hale gelir. Shakespeare'in Kuru Gürültü isimli tiyatro eserinden esinlenilmiş. IMDb puanı 6.1. Şunu söyleyebilirim, genelde 7 puanın aşağısındaki filmlere önyargılı olabiliriz. Ama bence bu film gerçekten keyifli zaman geçirmenizi sağlayacak güzel bir romantik komedi.
Bence baştan sona hiçbir sahnesinde sizi sıkmayacak.
Sırada yine içinizi açacak ve sizi çok mutlu edecek bir film sıkıştırıyorum ve önerimi söylüyorum. Dream Horse.
Küçük bir kasabada yaşayan Jen, geçimini gündüzleri markette çalışıp akşamları barmaidlik yaparak sağlar. Jen hiç tecrübesi olmamasına rağmen bir atı yarışlara hazırlamaya karar verir. Dream adında bir atı yarışlara hazırlamak isteyen Jen, bunun için yakınlarını ve komşularını maddi açıdan destek olmak için ikna eder. İnsanların at yetiştirmekte tecrübesi olmayan Jen'in bu işi başaracağına inancı pek yoktur. Ancak Dream kısa sürede katıldığı yarışlardan beklenmedik başarılar kazanır. Ve artık ulusal yarışmalara katılmak için hazırlanan Dream ve Jen bunun üstesinden gelmek için zorlu bir mücadeleye girişir. IMDb puanı 6.9 olan bu filmi kesinlikle izlemelisiniz. Adeta şampiyonlar kadrosu.
Hemen şunu da söylemem gerekiyor. Bence filmi izledikten sonra bunu hisseden tek kişi ben olmayacağım. Eminim aranızda da böyle hissedecek kişiler olacaktır. Filmi izledikten sonra hayallerimden bir tanesi benim de böyle ufak tatlı güzel bir kasabada küçüklükten bir at alıp atla bağ kurup ve onu yetiştirip böyle yarışmalara hazırlamak oldu. Evet, hayallerimden bir tanesi bu filmi izledikten sonra bu oldu. Gerçekten çok etkilendim ve böyle bir şey yaşamış olmayı düşünemiyorum bile. Mükemmel. Araya cinayet belgeseli sıkıştırmak istiyorum. Ve aşık, sapkın ve katil diyorum.
Bir araba tamircisi ilk defa internetten randevulaşma dünyasına adım atıyor ve bir kadınla tanışıyor. Fakat kadın romantik takıntıları ölümcül derecelerde yaşıyor. Belgesel aşkın tehlikeli ve karanlık yüzünü ortaya koyuyor. IMDb puanı 7. Netflix'e henüz yeni gelmiş olan bu belgeseli kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim.
Bu belgeseli izlerken böyle elimi falan sıkıyorum ama yani bir insan ne kadar kötü olabilir, ne kadar ileriye gidebilir kısmında çok etkileyici bir örnek görmüş olacağız. Mutlaka izleyin bu tarz şeyler seviyorsanız. Hem çözmeye çalışırken çıldıracaksınız hem de gördükleriniz karşısında Şok olacağınızın garantisini veriyorum. Hemen diğer filmim Bayan Harris Paris'te geçmek istiyorum.
1950'lerde geçen bu film, Londralı bir temizlikçi olan Harris'in Christian Dior'un özel tasarım bir elbisesine aşık olup bu aptallık uğruna her şeyi riske atmaya karar vermesiyle başlıyor. Peri masallarını andıran bu film öyle naif, öyle içten, öyle samimi ki izlerken çok mutlu olacaksınız. Evet, herkesin sevebileceği bir film olduğunu düşünmüyorum. Moda ile ilgilenen veya böyle bir filmde çok büyük bir beklentisi olmayıp keyifli bir zaman geçirmek için izlemek isterseniz güzel bir film diyebilirim. Daha çok da eminim kadınlar sevecektir. IMDb puanı 7.1.
Hemen şunu söylemek istiyorum. Filmde en çok sevdiğim şey şu oldu. Hepimizin hayalleri birbirinden farklı ve aslında herkesin hayali kendi için en önemli olgulardan bir tanesi. Ay, Venüs girdi ve ödüm koptu. Kapıyı da açmış. Kızım ne yapıyor? Hadi birazdan geleceğim. Kapatıyorum kapıyı, açma. Sırada son iki film önerim kaldı. Bir tanesi belgesel hatta ve onu şimdi söyleyeceğim. Sonra da daha güzel, keyifli bir şey bırakacağım. Jennifer ne yaptı?
Jennifer Penn ne yaptı? 8 Kasım 2010 gecesi Kanada'daki bir ailenin evinden 911 çağrısı geldi. Jennifer Penn adında genç bir kadın görevlilere silahlı kişilerin zorla eve girip para istediğini söyledi. Jennifer, davetsiz misafirlerin onu bağladığını, anne ve babasını vurup kaçtığını anlattı. Başlangıçta Penn'ler bir haneye tecavüzün kurbanları olarak görünüyordu. Ancak daha fazla ayrıntı ortaya çıktıkça Jennifer'ın o gece olanlar hakkında sandığından daha fazlasını bildiği ortaya çıktı. IMDb puanı 6.
Ve son film önerimi hazırsanız söylüyorum. Where Hope Goes.
Kişisel problemlerinden dolayı profesyonel kariyerine ara vermiş olan bir beyzbol oyuncusu, yerel bir süpermarketin manav bölümünde çalışan Down sendromlu genç Produce ile arkadaş olur ve birdenbire uykusundan uyanıp canlanır. Artık hayatının bir anlamı ve amacı vardır. IMDb puanı 6.6 olan bu muhteşem filmi kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim.
Bu arada lütfen size önerdiğim filmleri daha önce izlemediyseniz ve benim önerimden sonra izlediyseniz alta yorum yazmayı unutmayın. Gerçekten çok merak ediyorum. Bunlar benim için çok değerli. Özenle seçtim bu filmleri ve belgeselleri. Ben çok etkilendim. Sizin de izlemenizi, kaçırmamanızı istiyorum. O yüzden yorumlarınızı mutlaka yazın, okuyacağım.